Şimdi bir sahne canlandıralım. Bir kafedesin. Yan masada biri oturuyor. Bej renk kazak, sade bir çanta, logosuz ayakkabılar. Diğer masada biri daha var. Parlak bir kemer tokası, dev marka logosu ve elinde telefon. İkisi de aslında aynı şeyi söylüyor. Bak ben buradayım, tarzıma bak. Ama biri sessizce söylüyor, diğeri ise megafonla. İşte bugün bu iki kişiyi konuşacağız. Yani Quiet Luxury ve Loud Luxury. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi önce şu Quiet Luxury'yi bir netleştirelim. Yani Türkçesi sessiz lüks olan kavramı. Quiet Luxury büyük logolardan ve gösterişten kaçınarak kalite, zanaatkarlık, incelik ve zamansız tasarımlara odaklanan bir stil ve yaşam anlayışıdır. Aslında bu moda dünyasında yıllardır var olan bir kavram. Tabii sessiz derken kastedilen şey mütevazılık değil, kontrollü bir güç gösterisi. Markalar logolarını saklıyor, kumaşlar fısıldıyor, renkler neredeyse birbirine karışıyor. Ama o sadeliğin arkasında milimetrik hesaplanmış bir statü dili var. Sessiz lüks geçmişten gelen bir kavram. Yani babadan kalma saat, kaliteli kumaş, iyi dikilmiş palto. Bir diğer deyişle zamansız parçalar. Moda dergilerinden değil, tarih ve kültür üzerinden gelişmiş bir estetik. Bu tarz son yıllarda özellikle pandemi sonrasında konfor artı kalite ihtiyacı ve minimalizme kayışla beraber sosyal medyada patlama yaşadı. Bu popüler olma sürecine tabii ki şu da eklenebilir. Son yılların en hey bakın quiet luxury biziz diyen dizisi Succession. Neden? Çünkü Succession dizisindeki Roy ailesine bakıyorsun. Adamlar milyarder ama üstlerinde öyle sade şeyler var ki Google'a yazsak asla bulamayız. Mesela dizideki tişörtleri Kendall Roy gibi sıkıcı sanıyorsun. Ama o tişört büyük ihtimalle bizim 3 belki 13 maaşımız. Bu dizideki sadelik aslında tam olarak bir güç gösterisi. Logo kullanmamak zaten logoyu üreten tarafta olduğunu göstermek gibi. Succession demişken Succession'la ilgili bir video yapmayı çok isterim. Belki toksik ilişkiler adı altında Succession'daki toksik ilişkileri inceleyebileceğim bir video yapabilirim. Eğer siz de istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ve ben bu video üzerine çalışmalarıma başlayayım. Peki neden bu kadar popüler Quiet Luxury? Çünkü bir sınıf göstergesi. Ama şu an ironik olan ne biliyor musunuz? Anlamı sessiz lüks olan bir kavram sosyal medyada bayağı gürültülü hale geldi. Yani sessiz lüks bir nevi sosyal medyada sessizliğini kaybetti. Şimdi geliyoruz diğer tarafa. Loud luxury yani gürültülü lüks. Peki nedir bu gürültülü lüks? Sessiz versiyonun tam tersi kısaca. Daha cesur, canlı ve göze sokan bir tarzı temsil eder. Bu, görülmek ve hemen fark edilmek isteyen bir lükstür. Büyük logolu çantalar, parlayan aksesuarlar, aşırı markalı tişörtler. Gürültülü lüks adından da anlaşılacağı gibi fark edilmek isteyen bir estetiğe sahip. Marka isimleri çoğu zaman tasarımın ana öğesi olarak belirgin şekilde yer alır. Bu tarz güncel moda trendlerini yakalamayı sever. Örneğin sokakta ya da sosyal medyada gördüğünüz şu anın modası diyebileceğiniz kombinler çoğunlukla loud luxury'den ilham alır. Sessiz lüksün nötr tonlarının aksine cesur renkler ve canlı desenler tercih edilir ve her parçanın kıyafetin ana karakteri olması amaçlanır.
Deneysel materyaller, sıra dışı kombinasyonlar ve dokular sıkça kullanılır. Örneğin parlak deri, metalik detaylar veya özel işlemeli kumaşlar öne çıkar. Ayrıca ünlülerle yapılan sınırlı sayılı koleksiyonlar ve işbirlikleri bu akımın hem heyecan verici hem de seçkin bir havası olmasını da sağlar. Yani Quiet Luxury'de tam tersi işler. Markayı saklıyorsun çünkü zaten fark edilmek zorunda değilsin. Loud Luxury'de ise marka, gösteriş, ışıklar, ses, her şey fark edilmek zorunda. Çünkü aksi halde kimse fark etmez. Peki bu ikisinin ortak noktası ne? Her iki akımda estetik ve özenle seçilmiş tercihler üzerine kurulu. Farklı olan yöntemleri. Quiet Luxury sessiz bir güç ve sofistike sadeliği yansıtır. Loud Luxury ise karakterini ve enerjisini cesurca göstermek isteyenlerin sahnesidir. Gelelim bu iki kavramın popülerleşmesinde etkisi olan sosyal medyaya. Eskiden sade bir palto veya minimalist bir aksesuar giydiğinizde bunu sadece yakınındaki insanlar fark edebilirdi. Bugün ise bu öğeler sosyal medya sayesinde küresel bir görünürlük kazanıyor. TikTok ve Instagram'da quiet luxury tarzını yakala veya minimal ama şık kombinler gibi içerikler milyonlarca kez izleniyor. Yani sessiz lüksün kendisi artık paylaşım konusu haline gelmiş durumda. Loud Luxury ise bu dijital ortamda özellikle öne çıkıyor. Büyük logolu çantalar, parlak renkler veya dikkat çeken tasarımlar sosyal medyada paylaşıldığında hızlı şekilde görünürlük sağlıyor. Story veya Reels ile paylaşıldığında etki katlanıyor. İçerik üreticileri takipçilerinin dikkatini çekmek için bu parçaları birer araç olarak kullanıyor. Sonuç olarak sosyal medya hem quiet hem loud luxury'nin algısını şekillendiriyor. Sessiz lüksün sadeliği artık daha geniş kitleler tarafından fark edilirken loud luxury'nin gösterişli estetiği de dijital platformlarda daha da görünür hale gelebiliyor. Bu iki akım sosyal medyanın evrilen kültürüyle birbirine paralel bir şekilde büyüyüp birbirini besliyor. Bu kavramlara biraz da sınıf perspektifinden bakalım. Quiet Luxury, yüzlerce yıllık sınıf göstergelerinin modern bir yansıması olarak görülebilir. Logosuz ceketler, sade çantalar, minimalist saatler ve özenle seçilmiş parçalar. İncelikle gösterilen bir seçkinlik işareti. Yani markayı veya inceliği tanımıyorsan zaten o sınıftan sayılmıyorsun demek. Loud Luxury ise farklı bir yaklaşım sunuyor. Burada amaç sınıf sınırlarının ötesinde bir estetik yaratmak ve kişisel zevki görünür hale getirmek. Bahsettiğimiz canlı renkleri dikkat çeken aksesuarlarla ve belirgin tasarımlarla birleştirip kişinin stilini ve tercihini ortaya koyduğunu gösterme biçimi. Aslında bu iki akım aynı madalyonun iki yüzü. Yani her ikisi de statü ve estetik değerleri göstermek için araçlar sunuyor. Sadece yöntemleri ve ifade biçimleri farklı. Sessiz ya da gürültülü lüks sadece kıyafetle sınırlı değil tabii ki. Kahve tercihlerinden tatil rotalarına, telefon kılıflarından ev dekorasyonuna kadar kendini gösterme veya gizleme biçimiyle karşımıza çıkıyor.
Quiet luxury yaşayan biri minimal bir kafede sade fincanıyla otururken bile fark edilebilir. Özenli seçimler, kaliteye odaklanmış bir yaşam tarzı sonuç olarak. Loud luxury yaşayan biri ise Instagram storylerinde renkli bir latte, dev bir marka çanta ve dikkat çeken aksesuarlarla "ben buradayım" mesajı verir. Burada önemli olan stilin kendisi kadar neyi, nasıl ve hangi ortamda gösterdiğin. İki akım da aslında kişisel markanı ve estetik duruşunu yansıtıyor. Biri sessizce, diğeri iddialı bir şekilde. Günlük yaşamda fark yaratmak bazen sadece ne giydiğin değil, nasıl bir deneyim sunduğunla ilgilidir ne de olsa. Sonuçta ne görüyoruz? Quiet Luxury ve Loud Luxury aynı oyunun iki farklı yüzü. Biri sessizce "ben zaten bu sınıftayım" diyor. Öbürü bağırarak "ben de bu oyunda varım" diyor. Ama amaç aynı. Statü, görünürlük, fark edilmek. Quiet Luxury'nin ironisi sessiz olması gerekirken sosyal medyada bağıra bağıra anlatılması. Loud Luxury'nin ironisi ise o kadar tekrar edilmesi ki kendi kendini parodileştirmesi. Belki de gerçek lüks ne quiet ne loud'dur. Gerçek lüks bütün bu oyunu umursamamak olabilir. Ama itiraf edelim, buna hangimiz tam olarak ulaşabiliyor ki? Evet, bugünlük de bendeniz kabartma dozundan bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de yorumlarda Türkiye'den Quiet Luxury ve Loud Luxury dendiğinde hangi isimler aklınıza geliyor onu bir belirtin. Çok merak ediyorum. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma ve içeriklerime göz gezdirdiğinizde fena kanal değilmiş arada bakarım diyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her videoda söylediğim gibi beni 5 yıl sonra dinleyecek o kişi umarım videolarımı beğenmişsindir ve beni dinlemeye devam edersin. Bay bay.